Adım Ali Rıza Saki. Göynükbelen'de yaşıyorum. Ee, bu köyümüzün son on yıldan beri e, kanser vakalarının artması, e, yetkililerin de bir buna araştırma yapmaması bizim sıkıntımız. E, şu anda ben kendim de damar tıkanıklığı burada yaşadığım halde amcaoğlum kanserden öldü. Dayı oğlum kanserden öldü. Köyün aşağı yukarı yüzde otuzu, yüzde otuz beşi kanser ama gidip de kendini araştıran insanlar değil. E, gelir düzeyi kırsal bölgede ona göre. Yetkililerin gelip buraları bir araştırma, neden yapabiliyor bunlar? Veyahut da bu üniversitelerde bir sürü öğretim üyeleri var, okumuş insanlar var. Bunlar masa başından kalkıp da buralara şöyle bir gelip bu kanser vakalarının niye çoğaldığını hiç araştırmıyorlar.
Adım Mehmet Saki, e, Göynükbelen'de oturuyorum. E, ilk aklıma gelen e, bin dokuz yüz seksen dört yılında bir gazete haberi vardı. Haberin başlığı aynen gripin girmediği köy, gripin giremediği köy. Yani Göynükbelen'de e, ağrı kesiciyi, herhangi bir aspirini, bunları bilmeyen bir köydü. Ama şu anda e, beldemizde son yıllarda, son e, on yıl içerisinde beldemizdeki e, me- meydana gelen bu e, ölümlerin yüzde doksanı e, kanser vakası. Ve özellikle de ak-, akciğer kanser vakası. Yani biz e, yetkililerden e, bizim beldemizde bu nereden kaynaklanıyor? Yani e, tarlamızda kullandığımız e, zirai ilaçlardan mı? E, veya e, köyümüzün hemen kenarında bulunan baz istasyonu mu? Veya bir termik santralinden mi? E, biz bunu e, yetkililerden e, bunların araştırılmasını, yani e, şu an e, şimdiden önce olan, tamam onlar bitti ama bundan sonraki yetişecek olan yeni nesiller için, e, yeni genç, e, yeni geleceğimiz için e, bu hastalığın araştırılmasını istiyoruz.
Adım Ali Kayahan. Orhaneli Göynükbelen Mahalle Muhtarıyım. Şu anda üç aydan beri köyümüzde kanser vakası olarak üç tane gencimiz gitti. Daha önce de gitti. Bunların araştırılması için elimizden ne geliyorsa, köyümüzün kenarında bir baz istasyonu var. O eğer ki buna engel oluyorsa, onun için ne gerekiyorsa, nereye gidilecekse ben gideceğim ve görüşeceğim, elimden geleni yapacağım.